Bir haber var mı ağam?
Gelmedi daha, bakalım geliyor inşallah ya, bekliyoruz. Aha Doğan Ağa da geliyor. Haber geldi demek. Saltuk kardeşim kafayı kullanıp en doğrusunu yaptı, beni sağdı seçerek. İndi 40 gün 40 gece davul çaldıracağım. Toyun en eğlencelisini yapacağım. Hayır olsun Doğan Ağa.
Satılmış Saltuk.
Alıp geldi mi Fatma bacım? Beni mi bekliyor? <laughs> Allah bir işi de bensiz yaptı adam be.
Dinle hele Satılmış.
Ne oldu Doğan Ağa? Derlendi mi adam?
Saltuk'la Fatma bacım şehit düştüler.
Eğleşme benden Doğan Ağa. Nerede o koca oğlan? Benden dalga geçeceğine gelsin toyuna hazırlansın.
Satılmış.
Daha şerbetini içirip sırtına vura vura halvete sokacağız Doğan Ağa.
Satılmış. Saltuk şehit düştü. Etme eyleme.
Sen etme Doğan Ağa. Daha Serhat'tan bunalınca benim Kastamonu'daki koy evine geleceğiydi. Bugünleri...
Saltuk şehit düştü.
Doğan Ağa. Kardeşim. Kardeşim. Yiğitti benim kardeşim. Sen yittin. Ben de yittim kardeşim. Ben de yittim. Nasıl oldu Doğan Ağa? Nasıl yeter benim kardeşim? Nasıl yeter? Saltuk. Kardeş. Kardeşim. Anası biliyor mu?
Bilmez. Şimdi gidip söyleyeceğim.
Ben söylerim. Koruyamadım kardeşimi derim. Aa bu da benim canım. <laughs> Dilersen al bunu al derim. Ben söylerim Doğan'a. Ana Saltuk kardeşimi de Fatma bacımı da bulmuşlar.
Deme evladım.
Ben kendime diyemiyorum ki ana sana nasıl diyeyim. Allah'ım sevdiklerini tez vakitte yanına almış. Saltuk kardeşimi de Fatma bacımı da.
Yavrum.